Selamun aleyküm sevgili dinleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu serimizde biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'i indiriliş sırasına göre ayet ayet ele alıyoruz. Bugün de Asr suresinin tefsiriyle devam edeceğiz.
Aleykümselam, hoş bulduk. Gerçekten de üzerine ne kadar düşünsek az gelecek bir sure. Asr suresi, bildiğimiz gibi Mekke döneminde indirildiğine inanılan bir sure. İnşirah suresinden sonra, Adiyat suresinden önce. Mushaftaki sırası 103 ama iniş sırasına göre 13. Medine'de indiğine dair zayıf bir rivayet de var ama genel kabul Mekke'de indiği yönünde.
Evet, sadece 3 ayetten oluşuyor. Bakın sadece 3 ayet. Ama İmam Şafii gibi büyük İslam alimleri diyor ki bu sure aslında Kur'an'ın bütün mesajını özetliyor. O zaman gelin bugün kendimize şöyle bir misyon edinelim. İnsanlığın kurtuluş reçetesi, o ebedi zarardan kaçış formülü gerçekten bu üç kısa cümlede saklı olabilir mi? İsterseniz işe surenin kendisini dinleyerek başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr.
Sadakallahülazim. Şimdi de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı Kur'an Yolu tefsirindeki mealine kulak verelim. Asra yemin ederim ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başkadır.
Evet, ayetler bu şekilde. Şimdi hocam, ilk ayet çok büyük bir yeminle başlıyor. Vel asr, yani asra yemin olsun. Akla ilk gelen soru şu oluyor. Allah neden bir şeye yemin eder? Ve neden özellikle asra, yani zamana yemin ediyor?
Çok yerinde bir soru. Şimdi yemin, Kur'an üslubunda kendisinden sonra gelecek konunun ne kadar kesin, ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için kullanılır. Yani adeta deniyor ki, şimdi söyleyeceğim şeye bütün dikkatinizi toplayın çünkü bu mutlak bir gerçektir.
Anladım. Peki neden asır?
Daha geniş bakarsak, bir neslin yaşadığı çağ, devir ya da özel olarak Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı o saadet asrı veya insanlığın son dönemi olan ahir zaman gibi manaları da var.
Yani tek bir kelimenin içinde ne kadar çok katman var. Sadece akan saniyeler değil, tarihin kendisi, devirler, çağlar. Peki Kur'an Yolu tefsirinde bu anlamlardan hangisinin surenin geneliyle daha uyumlu olduğu belirtiliyor?
Orada suredeki mesaja en uygun anlamın mutlak zaman olduğu ifade ediliyor. Sebebi de şu, Zaman, kendisi zaman ve mekandan münezzeh olan Allah'ın yaratma, yönetme, diriltme gibi fiillerini sergilediği bir sahne aslında. İnsan içinse zaman, hayatın ta kendisi, bize verilmiş en değerli sermaye.
Bütün eylemlerimizi içinde gerçekleştirdiğimiz bir fırsat alanı yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla Allah insanın en kıymetli sermayesi olan zamana yemin ederek onun değerine dikkat çekiyor. Adeta şöyle diyor. Ey insan, sana verdiğim en değerli şeye yani zamana yemin olsun ki, şimdi sana seninle ilgili en temel gerçeği söyleyeceğim.
Gelecek olan hükmü hazırlıyor. Ve o hüküm geliyor, İnnel insane lefî husrin. Yani insan gerçekten ziyandadır. Bu çok keskin, çok genelleyici bir ifade. Belli bir grup değil, el insan diyor. Yani bütün insan türü topyekün bir ziyan içinde. Buradaki hüsran kelimesini, bu ziyanı nasıl anlamalıyız? Adeta bir iflas ilanı gibi.
Kesinlikle öyle. Bu bir tür manevi iflas beyanı. Hüsran sadece maddi bir kaybı değil, sermayeyi tamamen yitirip kâr etme umudunu da kaybetmek demek. Ayetteki lefi husrin ifadesi var ya, oradaki fi harfi bir şeyin tam içinde olma halini belirtir.
Yani ziyanın içine batmış gibi.
Tam olarak öyle, insan bir ziyan okyanusunun içine batmış, kayba kuşatılmış durumda. Bu insanın kendi haline bırakıldığında sürükleneceği doğal son ve bu ziyan dünyevi kayıplardan çok daha öte, asıl olarak ahiretteki ebedi azap. Çünkü düşünsenize, ömür sermayesini boşa harcamış biri için bundan daha büyük bir ziyan olabilir mi?
Bu gerçekten çok sarsıcı bir tespit. Yani insanlığın fabrika ayarının ziyan olduğu söyleniyor. Modern bir benzetme yapacak olursak hani evrenin entropi yasası gibi dışarıdan bilinçli bir çaba olmazsa her şey bozulmaya doğru gidiyor. İnsan ruhu da böyle. Ama tam bu karanlık tablonun ortasında 3. ayet bir istisna kapısı açıyor. Bir illa, yani ancak şunlar hariç diyerek bir çıkış yolu gösteriyor.
Kesinlikle. İşte o kapı, o hüsrandan kurtuluşun 4 adımlı yol haritası. Bu 4 özellik birbiriyle öyle bağlı ki biri olmadan diğeri eksik kalıyor. Ayet bunları şöyle sıralıyor. İman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler. İlk ikisi kurtuluşun daha çok bireysel boyutu, yani kişinin Rabbi ile ve kendisiyle olan ilişkisi.
Bunları biraz açalım hocam. İman etmekle başlayalım. Reçetenin ilk ve en temel maddesi bu.
Tabii ki. İman her şeyin başlangıç noktası.
Yani Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, bütün bunlara kalpten samimi bir şekilde inanmak. Bu kuru kuruya inanıyorum demekten öte bir şey. Bütün bir hayat felsefesini, dünyaya bakış açısını şekillendiren bir temel.
Temel olmadan bina olmaz diyorsunuz.
Aynen öyle. İkinci şart da bu temelin üzerine inşa edilen bina. Salih amel işleyenler, yani o imanı eyleme dökenler. Salih amelde en geniş tanımıyla dinin, aklın, vicdanın emrettiği hem dünya hem de ahiret için faydalı olan her güzel iş.
Allah'ın emirlerini yapmak, yasaklarından kaçınmak, insanlara iyilik etmek, hepsi bunun içinde.
Hepsi. İlk iki maddeyi böyle özetleyebiliriz. İnancını sağlam tut ve bunu hayatına yansıyan güzel eylemlerle göster. Bu, kul ile Allah arasındaki dikey bir hat gibi.
Evet, ama sure burada durmuyor. Reçetenin diğer iki maddesi bu dikey hatta bir de yatay, yani toplumsal bir boyut ekliyor. Birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Hocam benim en çok merak ettiğim nokta burası. Zaten hakkı ve sabrı tavsiye etmek salih amel değil midir? Neden Allah Teala bu ikisini özellikle ayırıp ayrıca vurguluyor?
Çok hassas ve kilit bir soru bu. Evet, bu iki eylem de salih amelin bir parçası. Ancak Kur'an'da bir kavram genel bir ifadenin içinden çıkarılıp ayrıca zikrediliyorsa bu onun önemine özel bir vurgu yapmak içindir.
Anladım.
Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, bu iki eylem gösteriyor ki kurtuluş sadece bireysel bir proje değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluk.
Yani ben inandım, iyi işler yaptım, kurtuldum demek yetmiyor.
Yetmiyor. Mümin yaşadığı toplumunda hüsrana gitmesine seyirci kalamaz. İkincisi de tavsiyeleşme yani tevasi kelimesi karşılıklı bir eylemdir. Tek taraflı bir emir değil. Bir dayanışma, birbirini ayakta tutma eylemi.
Yani bu ben doğruyum sizi düzelteyim diyen bir kibir değil de hepimiz aynı gemideyiz, birbirimize tutunarak bu fırtınayı atlatalım diyen bir kardeşlik ruhu. Peki hakkı tavsiye etmek derken neyi anlamalıyız? Hak çok geniş bir kavram çünkü.
Kesinlikle. Hak kelimesinin zıttı batıldır. Batılsa inançtaki asılsızlık, ahlaktaki kötülük, toplumdaki adaletsizlik demek. Dolayısıyla hakkı tavsiye etmek, imanda tevhidi, ahlakta iyiliği, toplumsal hayatta ise adaleti savunmak demek. Zaten hak kelimesinin en temel anlamlarından biri de adalettir. Yani ayet bizlere herkesin hakkının korunduğu bir toplum için aktif çaba gösterme görevini de yüklüyor.
Bu çok büyük bir sorumluluk gerçekten. Ve bu büyük sorumluluğun hemen ardından sabrı tavsiye etmek geliyor. Bu sıralamada tesadüf olamaz herhalde. Çünkü hakkı ve adaleti savunmak her zaman zorlu, meşakkatli bir yoldur. Güçlükler, engeller çıkar insanın karşısına. Sabır da bu yolda yürüyebilmenin yakıtı oluyor sanırım.
Tam olarak öyle. Sabır bu sürecin olmazsa olmazı. Hakkı ayakta tutmaya çalışırken karşılaşılacak zorluklar karşısında yılmamak, prensiplerinden taviz vermemek. Ama sabır sadece pasif bir bekleyiş de değil. Kur'an'daki sabır aktif bir direniştir. Yani hem ibadetlerde devamlılık gösterme sabrı, hem günahlardan uzak durma sabrı, hem de musibetlere karşı isyan etmeden dayanma sabrı.
Anladım.
Dolayısıyla birbirine hakkı tavsiye eden bir topluluğun bu yorlu yolda birbirlerine dayanın, yılmayın, doğru yoldayız diyerek manevi destek olması, yani sabrı tavsiye etmesi gerekir.
O halde bu dört maddeyi bir bütün olarak düşündüğümüzde şöyle bir tablo çıkıyor. Kul, iman ve salih amelle Allah'ın hakkını ödüyor. Birbirine hakkı ve sabrı tavsiye ederek de kulların hakkını yani toplumsal sorumluluğunu yerine getirmiş oluyor. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor.
Tam da bu yüzden bu sureye Kur'an'ın bir özeti gözüyle bakılmıştır. Hani büyük alim İmam Şafii'nin o meşhur sözü var ya, diyor ki, şayet Kur'an'da başka bir şey nazil olmasaydı şu pek kısa sure bile insanlara yeterdi.
Ne kadar büyük bir söz.
Bu sure Kur'an'ın bütün ilimlerini kucaklıyor diyor. Çünkü bireyin Rabbi ile, kendisiyle ve toplumla olan ilişkisini düzenleyen temel ilkelerin hepsi içinde var.
Bu sözün ne kadar derin olduğunu sahabenin hayatına bakınca daha iyi anlıyoruz. Hani rivayet edilir ya, ashab-ı kiramdan iki kişi karşılaştıklarında ayrılmadan önce birbirlerine mutlaka Asr suresini okurlarmış. Bu adeta onların parolası gibi. Bu gelenek bize ne anlatıyor hocam?
Bu, o neslin bu surenin mesajını ne kadar içselleştirdiğini gösteriyor. Onlar için Asr suresi ezberlenen bir metin değil, canlı tutulması gereken bir bilinç haliydi. Her ayrılıklarında birbirlerine şunu hatırlatıyorlardı adeta. Unutma, zaman aleyhimize işliyor. Kurtulmak için bu dört ilkeye sımsıkı sarılmalıyız. Bu bir nevi ahitleşmeydi.
Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy da Safahat'ta bu surenin ruhunu ve sahabenin o hassasiyetini ne güzel mısralara dökmüş. O mısralar da bu sohbetin üzerine çok güzel bir özet olacak gibi.
Kesinlikle. Akif merhum o derin manayı çok veciz bir şekilde ifade etmiş. İzninizle o mısraları paylaşayım.
Halik'in namütenahi adı var en başı hak, ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş bu neden. Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah, başta iman-ı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık.
Allah razı olsun. Dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Mehmet Akif de surenin dört ilkesini ne güzel özetlemiş. Hakiki iman, salah yani salih amel, hak ve sebat yani sabır. Ve diyor ki bu dördü bir araya gelirse bu bir menü değil ki içinden seçesin, bir bütün. İşte o zaman senin için bir hüsran kalmaz. Sohbetin başında sorduğumuz soruya dönmüş olduk. Evet, anlaşılan o ki ebedi ziyandan kurtuluşun formülü gerçekten de bu üç kısa ayette saklıymış.
Rabbim hepimizi bu dört ülkeyi hayatına nakşedenlerden, hüsrana uğrayanlardan değil de kurtuluşa erenlerden eylesin.
Amin. Sevgili dinleyiciler, bu keyifli ve derin sohbeti dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu bölümü beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.